Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Yayın birazdan gelecektir büyük ihtimalle. Etiketleri falan ayarlayalım da. War Thunder da 2012 çıktılıymış be. Şaka maka. Tamam. Şöyle girelim. Her şey son derece olağan görünüyor. Yani yan tarafta baktığımda bana öyle görünüyor. Yani 22.000 veriyorum bitrate. 60 FPS 2K'da tamam. HDR yok. Hadi savaşa girelim. Size ses falan da geliyormuş diye düşünüyorum. Bakacağım ona. O geliyordur büyük ihtimalle ya. Şöyle biraz. Ha, geliyormuş bak. Drone etti çünkü. Çok uzun bir yayın olmaz arkadaşlar. War Thunder biraz unuttum çünkü zamanla. Yani kaç aydır girmiyorum? 4 ay olmuştur. Yarım yıl neredeyse girmiyorum oyuna. Şöyle sizde oyunun sesini bir yarı yarıya kısacağım. Tamam. Yani benim sesimi bastırıyor. T'leri aldım. F20 de o kadar iyi araç değil ha, onu söyleyeyim.
Ha, F20 alan oyuncu 20 levelmiş, şuna laf yapıyorlar chatte. Bu taraftan geliyorlar. Radarımız gösterdi bize. 1500'e geçmediğim sürece bir sorun yok. Arıza yok. Benim bu gövdemi patlattı ya. Öldü o.
Ciddi misin? Son anda kaçırdı. Normal radarı kapatmışlar. Normal radar bu uçakta çok power oluyordu. Çok güçlü oluyordu. F100 kafayı yemiş. Niye radar lock'u attım? Çünkü yere çok yakın. Ve bu radarı düşürüyor. Bak böyle yapın düzelir. Çok hızlı ya. F14. F4. Benim roket Allah'a emanet. Üste döneceğim ya. Yapacak bir şey yok. Hem yakıtım az. Yani bir kilo aldık ya. Bu da iyidir. Aslında şunlar ne? Topumuz var ya. Topu kullanalım. Cidden hiç mi vermedi ya? Yanarak patladı büyük ihtimalle.
Şey zannetti. Botları çocuk oyuncağı zannetti. Botlar düz hareket ettikleri için öyle hiç de küçümsenecek. Botları küçümsemeyin. O düz gidenleri. Tutturamayabilirsiniz. İyi. Yani çok da bir şey vermiyor biliyor musunuz? Kim açıkmış? Bildirim ki bakayım. Bir şey yok. Ne oynasak ne oynasak? Tank mı oynasak ya? Tank. Ama şöyle söyleyeyim, oyun yoruyor ya. War Thunder yoruyor.
Herkes yerine.
Bak yayındayım ya. Vermiyor. FPS vermiyor şu an. Ortaya al şunu. Uygula. Exos ne kadar güzel çalışıyor. Kulaklığın şarjı bitmesin de. Ölmüş o ya. Buradan adam gelebilir. Beni gördü. Hı. Spotlamak için ateş ettim.
O piçini yaptım ha. Arkadaki adam itiklediği için onu vurdum. Burası düşer ama böyle oynarlarsa. Yani tek başıma orayı tutamam ben. Aa. Hayır, öleceğim. Kulem yukarı bakarken vuruldum. Kulem yukarı bakarken olmasaydı keserdim de. Ama takım da yani ne bileyim. Neredesiniz lan? Orada bana adamlar cinsel tacizde bulunuyor. Burada Türkiye komplej ha. 100. yıla özel vermişlerdi. FPS çok düşük ya. Parçaları vursaydı. Burada adam ya. Gelen olsa hiçbir şey yapamam ben şu an.
Üstümde. Ya abi yeter ha şu K50'den de ha. Ya kendi bölgesinden atıyor ya. Bizim takım da öyle bir takım ki bir alamadı o K50'yi. Uçakla uçakla doğuyorsunuz, alın lan. Ben mi arayayım K50'yi? Benim hiçbir mermim ona vurmadı ya. Sıyırdı herhalde. Sabot atıyorum çünkü. A5. Siz nereye gidiyorsunuz?
Aha. Tam önümden geçti. Paso. Yani her türlü uçak oynamak daha zevkli ya. MiG-29G. Hadi MiG-29G ile oynayalım bir el. Değil mi? Bir yandan görüntü kalitesini de merak ettim. Yayın nasıl görünüyor sizde? 32 dakika yakıtımız var. Ek depomuz var. Evet. Ek depoyla giriyoruz. Mesaj geldi. F-16'yı da istiyorum ha. Bilerek IR'yi aldım. Yani sadece normal radarın bir anlamı yok bizim için.
Hızlıyız ya. Önümüzde var ya adamlar dolu ha. Aha bizim adama gidiyor. Toplu alırım dedim de şeyim bitmiş. Bileğim bitmiş. Yapacak bir şey yok. Hangara. Her neyse bu birazcık War Thunder yeni deneme yayını oldu. Bakayım benim bilgisayar ne performans verecek falan. Yani uçakta bir sıkıntı yok da tank oynanmıyor. Her neyse. Bu yeni kural olsun. Yani benim de bir baktım oynanıyor. Yayın mayın açılabiliyor. Bakarız, arada açarız. War Thunder yayını bilmiyorum. Birazcık şeyim oyna.
Uzak kaldım, yalan olmasın. Her neyse, bu yayınlık kadar. Başka bir yayında başka zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca şunu da ayarlayayım. Dur. Şurada dur. Buradaki kamera kesik olmasına gerek yok ya. Bu. Mesela şimdi bunu sileyim. Tamamdır. Bir saniye. Hem şunları da bir ayarlayalım ya. Video yakalama cihazı. Bunu yeni bir cihaz olarak yapalım. Kamera diyelim. Kaydet. USB HD kamera. Niye açmıyorsun? Droid Cam deyince açıyorsun da USB HD kamera deyince mi açmıyorsun? Şöyle hepsinin üstüne aldım. Allah Allah ya. Böyle olunca da benim bir moralim bozuluyor şu an, olmasın. Sen nerede şu an bu özellik? Kamerada görüyor. Ama bak işte. Şöyle yapacağım, göreceğiniz. Hop. Mesela burada görünüyor. Orada niye görünmüyor? Kimse bilmiyor nedenini. Yani cidden yani açıksın zaten. Diyeceğim de ayrı bir yer olduğu için de olabilir mi acaba ya? Bileyim, şöyle yaparsam çalışıyor. Bakın şöyle yaparsam çalışıyor. Şunları falan her şeyin altına koyup. Şunun bir filtresini kaldırsak mı? Diyeceğim de filtreyi kaldırırsam şey olacak. Kötü görünecek biliyorum. Şurada bir ekranda bir kırpık yer var. Orası oturdu lan. Güzel oturdu. Her neyse. Burada da yan tarafta chat var. Şuramda. Şurada. Şurada işte. Ekran yani anladınız şurada. Şöyle. Şurada chat var. Ekranın işte. <laughs> Yani neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Burada durayım.